Sevgili canlar, pandamızı merak eden dostlar, pandamız hala klinikte. Pandamız yoğun ishal sebebiyle kliniğe gitmişti. Ee, ve bir şeyler daha vardı, unuttum şu an onları. Şu an kliniği aradım. Son durumu nedir, ne alemde dedim. İshal biraz daha var. O yüzden net bir şekilde alamıyorum. Demem o ki o iyileşmeden onu getirmeyeceğim buraya. Çünkü sağlık çok önemli. Bununla hesaplaşacağız. Hepsi ayrı bir manyak. Hepsi ayrı bir manyak. Gitmiş kendini yakmış yan tarafta. Tüylerini yakmış. Allah'ım yardım et yarabbim. İki dakika boş bırakmaya gelmiyor ya. Bu arada şimdi e, <clears throat> gelen bulduğum, yakaladığım işte ne bileyim kedileri dükkana aldığım bütün canlılara diyorum ki başımın üstünde yeriniz var diyorum. Allah bana verdiği sürece ben de sizle paylaşırım diyorum. Fakat bunlar mevzuyu yanlış anlıyor galiba. Direkt başımın üstüne geliyorlar. Ve bu esnada e, enteresan yorumlar alıyorum. Mesajlar alıyorum. Mesela bir tanesi diyor ki Kenan abi tahminen diyor kedi maması sürüyor kafana ki diyor. Yaş mama. <laughs> Yaş mama sürüyorsun ki diyor. Yani o şekilde yiyorlar. Şimdi <clears throat> dostlar kafama ben niye bir şey süreyim ya? Kurban olduğum saç mı var ki kafama süreyim? Etim belli, butum belli, anladın mı? O yüzden ama bilmiyorum. Bakın gerçekten bilmiyorum. Bunun gerekçesi nedir bilmiyorum. Buraya geçen arkadaş dili atıyor buraya. Allah sonumuzu hayretsin. Durum bu. Bir şey yok. Kur'an çarpsın bir şey yok.